Pozisyon yüzde yüz kazanç. Bunu oynamak isteyecek ama artık. Çok kötü bir hamle yaptık. Ee, bir saniye. Bu da kazanç. Bu da kazanç normalde. Köprü yapmamız lazım ama açıkçası şu anda köprüyü o kadar düşünemiyorum ki arkadaşlar. Yani ne desem bilemedim bu konu hakkında. Şöyle gideceğiz. Bir şah çekeceğim. Şahımı bu tarafa doğru atacağım. Vezire dönüşeceğiz. Kalematı yapmamız lazım ama bu sürede kalematı nasıl yaparız bilmiyorum. iki saniyemiz var. Açıkçası elimden geldiği kadar hızlı hızlı oynamaya çalışacağım ama tamam. Yok, kalematı olmayacak gibi. Yoksa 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 oldu mu? Evet, oldu. İnanılmaz gerçekten. iki saniyede <laughs> yaptık matı.